Ee, kızlar tabii sizin haberiniz yok. Bugün Ali'nin annesinin başına kötü talihsiz bir olay geldi.
Gerçekten mi?
Endişelenecek bir şey yok ama iyi durumu yani.
Selin de hastanedeydi bugün. Emre ile birlikte.
Anneciğim gerçekten açıklayabilirim.
Biliyorum. Ben izin verdim.
Öyle mi? Sorun yok öyleyse.
Ne olmuş ki Sevilay Hanım'a?
Eve bir hırsız falan girmiş sanırım. Öyle ama yani şimdi iyi durumu. Ali de yanında zaten. Bir sorun yok yani. Ee, esas konuşmamız gereken başka bir konu var. Müsaadenizle. Kızlar da bu sözleşme olayını bildiğine göre artık ortalık yerde konuşmamıza bir engel yok diye düşünüyorum. Ee, evlilik sözleşmesi artık yok. Ben iptal ettim.
Ciddi misin?
Bunu herkesle birlikte öğrenmek istemezdim.
Bunun da bir önemi yok. Asıl bomba haber şimdi geliyor.
Ee, Haluk bir saniye. Ee, biz aramızda bir şeyleri netleştirmeden böyle herkesin önünde bunu konuşmamızın doğru olmayacağını düşünüyorum. Ö- öyle değil mi?
Tabii. Ha, peki, peki.
Ee, anneciğim sırası değil biliyorum ama köpeği gezdirebilir miyim dışarı çıkıp?
Çıkarabilirsin Peri. Biz bu gece annenle geç döneceğiz.
İzin almış sayıyorum o zaman kendimi.
Ee, yalnız Nazlı da seninle gelecek.
Gideceğim tabii ki.
Biz nereye gidiyoruz Haluk?
Sürpriz.
Goldenlar dünyanın en sevecen hayvanları değil mi ya?
Bir de çok sadakatli oluyorlarmış. Yani sahibine benzediğini söylüyorlar.
Şşt! Bak bakayım sen bir bana. Ne öyle mesajlı mesajlı bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun benim melek kardeşime? E hem ne bu böyle ya, sürekli köpek muhabbeti, sıkıldım.
Ya sıkılmıyorum ben. Hem sen tutturdun buraya geleceğim geleceğim diye, gidebilirsin istiyorsan abla.
Peri!
Selam. Nasılsınız gençler?
İyi Savaş abi. Tahmin ettiğin gibi.
Sen nasılsın?
İyiyim. Ne yapıyorsun ki sen burada?
Sana bakmaya geldim.
Atma. Ne yapacaksın ki beni?
Seni sürpriz bir yere götüreceğim ama gelmek istersen tabii.
İstemem. Kendin git.
Bunu bir özür olarak kabul etsek.
Oldu canım. Yap yap özür dile.
Hikayenin geri kalanını merak etmiyor musun?
Gerçekten mi?
Ama bak ben ne kadar anlatırsam fazla sorgulamak yok.
İyi, tamam. Olabilir.
Ya abla git işte, sıkılıyordun zaten.
Tamam ama eve geçerken arayacaksınız beni.
Hadi.
Haluk biz nereye gidiyoruz şimdi?
Gelmeyecek misin? Kaptan!
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Karımla bu gece yalnız olacağız.
Tamam efendim. Buyurun.
Tek başına mı kullanacaksın koca tekneyi anlamadım ben.
Evet, daha önce de yaptım. Sen düşünme, geç. Hakkı Bey! Hakkı Bey, halatları çözün.
Benim de kedim vardı işte İzmir'de. Nilüfer. Nili diyorduk. Annem evde bakmama izin vermediğim için sokakta bakıyordum. Ya gittiğim gün var ya, kedi haliyle ağlayacaktı vallahi. Ben de ağladım.
Bir tek Nilüfer'i mi geride bıraktın gelirken?
Yo, arkadaşlarımı da bıraktım. Ama Nilü bambaşka.
Yani erkek arkadaşını falan bırakırken de mi üzülmedin?
Erkek arkadaş? Benim hiç erkek arkadaşım olmadı ki. Yok da.
Ya ben de niye şaşırıyorsam gerçi. Nazlı abla faktörünü unutmuşum.
Ya Nazlı ablamdan değil. Ha, olsa delirmez demiyorum ama ya ben kendime bir söz verdim.
Hmm. Özel değilse sorabilir miyim?
İlk kez sana söyleyeceğim galiba. Nazlı ablamın bir erkek arkadaşı olana kadar benim de olmayacak.
Otuzundan önce oluru yok o zaman.
Ellisine kadar bile yolu olabilir. <laughs> Nazlı ablan sonuçta.
Baş başayız. Sen, ben, Boğaz, İstanbul. Senle ben yalnızız. Neden gerginsin?
Biraz deniz tutuyor beni.
Urla'da deniz kenarında büyümüş kız deniz tutuyor. Nasıl bir yalancısın sen?
Ya Haluk, biz neden geldik buraya şimdi?
Konuşmak için geldik.
Ne konuşacağız?
<clears throat> Dünden bugüne ne değişti? Taşınmak mı istemiyorsun?
Yani bence bunu evde de konuşabilirdik.
Ben burada konuşmak istedim.
Bilmiyorum Haluk. Yani belki zamanlaman doğru değildi.
Başka bir şey var.
Kafam çok karışık Haluk.
Sevilay'a benim zarar verdiğimi düşünüyorsun değil mi?
Hatta buna inanıyorsun. Gözlerinde var.
Ben kendimi iyi hissetmiyorum.
Beni suçluyorsun.
Haluk, ben dönmek istiyorum.
Ben Sevilay'a elimi bile sürmedim.
O zaman eline ne oldu?
Bu mu? Bu buradan mı kurdun hikayeyi yani? Ben gittim Sevilay'ı dövdüm. Ondan sonra geldim karımın yanında ellerimi yıkadım. Bu, böyle mi kurdun hikayeyi? Buradan mı kurdun yani?
Dün gece teknede değildin Haluk. Yalan söyledin.
Sevilay'a ben zarar vermedim.
Bana ilk defa yalan söyledin Haluk.
Söyledim! Allah kahretsin söyledim!
Yalvarırım yapma, beni çok korkutuyorsun ne olur.
Ona elimi sürmedim. Bak sana yemin ederim ki ona elimi sürmedim ben. Şu anda çok canım yanıyor Güneş. Bana inanmadığını gördükçe canım yanıyor.
Haluk lütfen, ben buradan gitmek istiyorum ne olur.
İkna olmadan buradan dönmek yok.